yirmi sekiz Ocak Cuma, Halk T V nokta com nokta T R. İsmail Saymaz, altmış beş bin liralık alacak cinayeti. Avukat Şafak Mahmut Yazıcıoğlu önceki gün Yeşilköy Balıkçılar Çarşısı'nda bir araya geldiği arkadaşlarına artık yardım ve bağış kampanyalarına ağırlık vereceğini söyledi. Örneğin dört yüz öğrencinin okuduğu bir okul için koliler hazırlamıştı. Hatta kolilerin fotoğraflarını gösterdi. Arkadaşları Mahmut Yazıcıoğlu'nu kutladılar. Masanın ağabeyi Beşiktaş'ın iki bin on iki iki bin on dokuz yıllarında başkanlığını yapan Fikret Orman'dı. Orman döneminde yönetim kurulu üyesi olan iş adamı Serkan Yazıcıoğlu masadaydı. Şafak Mahmut Yazıcıoğlu aynı yönetimde hukuktan sorumluydu. Rizeli Mahmut Yazıcıoğlu ünlü ve zengin bir avukattı. Bir yıldır sunucu Ece Erken'le evliydi. İki çocuk babasıydı. Mahmut Yazıcıoğlu ve iki arkadaşı çarşamba saat on sekizde buluştu. Orman iki saat sonra masadan ayrıldı. Yazıcıoğlu da kalkmak üzere hareketlenince Mahmut Yazıcıoğlu ondan oturmasını istedi. Aralarına bir gazeteci katıldı. Saat sıfır sıfır otuzu geçiyordu ki masaya iki genç geldi. Mahmut Yazıcıoğlu yan masada beklemelerini istedi. Arkadaşları hayırdır diye sordu. Mahmut Yazıcıoğlu tanıyorum dedi. Nereden mi tanıyordu? Emniyete göre Suphi M adlı kişi Gürkan K adlı emlakçıdan bir milyon dört yüz seksen bin liraya daire satın aldı. Bu daireyi bir milyon altı yüz bin liraya üçüncü kişiye sattı. Satışı haber alan Gürkan K, Suphi M'den yüz bin lira istedi. Suphi M altmış bin lira teklif etti, anlaşmazlık yaşandı. Gürkan K, ağabeylerimi gönderirim dedi. Birkaç gün sonra Direj Ali lakaplı Ali Yasak'ın yeğeni olarak kendisini tanıtan Kadir Yasak, Suphi M'yi görüşmeye davet etti. Suphi M de beraberinde avukatı Mahmut Yazıcıoğlu ile gitti. İki grup altmış beş bin lirada anlaştı. Ancak Mahmut Yazıcıoğlu Suphi M'ye seni ararlarsa parayı Şafak'a verdim, ondan alın demesini tembihledi. Yeşilköy Balıkçılar Çarşısı'nda yan masada bekleyen iki genç işte bu anlaşmazlık için gelmişti. Mahmut Yazıcıoğlu arkadaşlarının yanından kalkarak saldırganların masasına oturdu. Birkaç dakika sonra tartışma çıktı. Saldırganlardan biri ne oluyor diye ayağa kalkan Mahmut Yazıcıoğlu'nun şoförü Murat Bey'i ayağından vurdu. Sonra da Mahmut Yazıcıoğlu'na yedi el sıktılar. Mahmut Yazıcıoğlu hastanede öldü. Polis iki şüpheliyi gözaltına aldı. Ali ve Kadir Yasak'la iki şüpheli aranıyor. Yeşilköy Balıkçılar Çarşısı'nda beş yıl önce de avukat Kudbettin Kaya öldürülmüştü. Uyuşturucu baronu olduğu iddia edilen Hayalet Orhan lakaplı Orhan Ünüan avukatı Kaya'yı İranlı Naci Şerifi Zindaşti'nin öldürttüğü iddia ediliyordu.